Deli Mustafa'nın hanından Gültepe'ye yol giderdi. Zaten son binada ya son bina demesek dükkan Deli Mustafa'nın hanı. Oradan e, Deli Çay'ın şehir içindeki kısmı oradan geçerdi. Doğru şeye kadar gidilir. Gültepe'nin oradaki bahçelere kadar. Şimdiki Nuh Naci Caddesi'nin oradan dönülürdü. Sağ tarafa Yanoğlu Mahallesi, camisi, çeşmesi falan. Oradan e, meydana çıkılırdı. Yoğunburcu'ya. Sol tarafı Gültepe'ye kadar bahçeydi oralar hep. Sebze bahçesi. Senede üç veya dört mahsul alırlardı. Atatürk Mektebi falan sonradan yapıldı. Oranın yerinde de tabakhane vardı. Şöyle yer altına inmiş e, iş yerleriydi. Orada benim dedem de orada çalışırdı. Birkaç defa gitmiştim. Oradan e, şimdiki neydi adı ya? Atatürk Mektebi'ni sola almak suretiyle, yani eski Debbağhane'yi sola almak suretiyle gittiğiniz zaman biraz sonra Seyit Burhanettin Mezarlığı başlardı. Sağ tarafta evler vardı. Sağ taraftaki Han Camisi o zaman e, devletin harp yıllarında deposuydu. Sonradan da belediyenin gazhanesi oldu. Gaz depo ederlerdi. Böyle litre litre e, millete gaz yağı verirdi. Devlet mi, belediye mi artık bilemiyorum. Şeyin sonuna doğru, mezarlığın sonuna doğru dam arkası diye bir beş on evden mürekkep küçük bir mahalle vardı. Gerisi mezarlık ve bahçelerdi. Buraya devam ettiğimiz zaman meydandan bu sağ tarafa affedersin genel evlere gidecek yol, yol, bir de ortada türbe var ya hani, bir de sol tarafa Talas'a gider. Talas'a döndüğümüz zaman hepsi ne mektep vardı ne bir şey vardı. Hepsi tarlalardı oralar. Doğru gittiğimiz zaman da Hisarcık'a giderdi. Şimdiki Tayyare Fabrikası'nın nizamiyesinden, nizamiyesinden e, doğru devam ederdi yol. Fabrika ikiye ayırdı yani. Fabrika arazisini. Zamanla mahsuru anlaşıldığı için onu iptal ettiler. Sağ taraftan yol verdiler. Orada bir bir market var. Bir de onun karşı tarafında şey var. Fırın mırın bir şey var hani. Oradan marketin oradan sağ tarafa e, şey Yılanlı'ya doğru giden yolun sağ tarafında evler vardı. Sol tarafı boşudu. Sadece genel evin binası vardı. Orası aşağı yukarı e, şimdiki İmam Hatip'in Oraya kadar daha aşağıdan onun hiza, onun hizasına kadar ama doğru e, böyle gidersek e,
Tam uzatıp aşağıya git.
Çorakçılar.
Çorakçılara ha öyle orası çorakçılar ha.
Çitoğlu çiftliğinin, Çitoğlu çiftliğinin oraya.
Ha oraya doğru oraya doğru oraya doğru giderdi.
Çitoğlu çiftliğine vardınız tam.
Çitoğlu çiftliği hemen hemen yine de bir tarlaların boş yerlerin ortasındaydı.
Heh. Evet, evet.
Bugün mezarlığın karşısındaki evlerin bulunduğu yerler toz toprak işe yaramaz bir kumsal mıydı ya et toprak mı? Oralar ta çiftliğin bulunduğu yerden e, bugünkü caddeye, büyük caddeye kadar oralar hep boştu. Liseden, e, lisenin talebeleri her sınıf bir kendi gönlüne bir futbol takımı kurmuşlardı. Onların hepsi orada maç yaparlardı. Ben birkaç defa da ben birisine gittiydim. E, at yarışları yapılırdı oralarda. En son bina bugünkü veteriner, bir zaman veteriner dairesiydi. Şimdi nedir bilmiyorum. Ha. Ha, oraya, orada biter. Sağ tarafta da dümen önünden e, şeye doğru, Gazipaşa Mektebi'ne doğru giderken şimdi sanayiye giriş var orada.
Evet.
O sanayinin girişinden, girişinden sağ tarafında evler vardı. O sanayi girişine biraz yol yoktu ama girdiğimizi farz edelim. Sağ tarafta bahçeler vardı, duvarda falan, pompasından su çıkarılır falan. Oradan şöyle bir hat çekerseniz şeye, bugünkü istasyon caddesine, onun sağ tarafında sağ, sağ tarafında evler.
Orada taş dövüşü oynarlardı Nevzat Bey.
Taş dövüş oynanan yerler çok.
Ha, taş, taş, taş dövüşü oynarlardı orada.
Şeyde de oynanırdı. Bugünkü Emniyet Müdürlüğü'nün ek binasının orada bir meydan var. Gazipaşa Mektebi'nin karşısında meydan var. Söğütlük, möğütlük var. Hatta orada bir şöyle bir tümsek vardı da onu açtılar. Eskiden kalma bir Roma mezarıymış. İpi bir e, antika şeyler e, oradan buldular, çıkardılardı. Orası son bina, şeydi, bina. E, Varinlioğlu bilmem neydi? Varinlioğlu'nun binası var orada. Orası bahçeydi zaten.
Orada şey, e, Hacı İbrahim Ağa'nın evi vardı.
Ha. İşte. Ha tamam. Oradan sonra yoktu yol.
Hacı İbrahim Ağa'nın.
Sağ taraf söğütlüktü aşağıya kadar. Devam edersen söğütlük bitmekle beraber bugünkü hastaneye kadar gidilirdi. Oraya çipil derlerdi.
Evet.
Hemen hemen su, suyun yüzünde, şey toprağın yüzünde suyu olurdu. Eskiden şimdiki gibi kanalizasyon olmadığı için yeraltı sularında fazla harcamadıkları için hemen hemen her yerde su çıkardı. Mesela bizim evimiz Divaneli'nin Gazipaşa arasında sağ tarafta orta yerde bir yerdeydi, dibi çıkmaz sokakta kuyumuz vardı. En çok üç metre, belki iki buçuk metre.
Bir metreden çıkardı şeyde, örnek evlerde canım.
Bütün ve bu o,
Yarım metreden çıkardı örnek evlerde.
Orada değirmen de varmış herhalde.
değirmenin e, yok orada da var, orada
Değirmen şeyde vardı. Çitoğlu çiftliğinin orada vardı.
Yok, orada da var.
da var. Değirmen vardı. Değirmen caddenin üzerindeydi.
Evet.
Bizim dip sokağa girince değirmenin oradan, değirmenin e, sahiplerinin oturdukları evler vardı o dip sokağın içinde. Onlar sağda, biz de solda otururduk. Evimiz oradaydı, dibi çıkmazda. Kitçi çıkmazı değil.